O gün Kerbela'da İslam tarihinin en acıklı olayı yaşanmış. Hazreti Muhammed Efendimizin gözümüzün nuru dediği torunlarından Hazreti Hüseyin 72 yakınıyla birlikte şehit edilmişti. Hiçbir katliam kabul edilemez. Peygamber Efendimizin beni seven onlar da sevsin dediği torunu Hüseyin'in katledilmesi insanlığımızı derinden sarsan tarihi bir olaydır. Üzülmek yetmez, sebep olanları lanetlemek de yetmez. Zaten bu nedenledir ki Yezid samimi Müslümanların katında asla kabul, asla itibar görmez. Bütün İslam alemi dahil etrafınıza bakın. Hiç kimse çocuğuna Yezid adını layık görmez. Hazreti Hüseyin haksızlığa karşı çıkmış, Yezid'in İslam dinini lekelediğini belirtmiş, Yezid gibi hükümdara düçar olmamayı öğütlemiştir.